Güç, Yüce Allah onu tekrar bozmaya muktedirdir. Ona yeniden başka bir düzen vermeye muktedirdir. Hayatı var eden Allah, ruhu yaratan Allah, onu her şekilde, her mekanda, her halükarda yaşatmaya muktedirdir. Onu yok etmeye de muktedirdir. Yani bazı insanlar diyorlar ki, ülkemizde var, efendim ben öldükten sonra cenazemi yakın. Külümü bir kavanoza bir yere koyun. Uçakla yedi dağ üzerine serpin. Mantığa bak. Niye? Allah'ın gücü yetmesin beni bir daha bir araya getirmeye. Her külüm, her zerrem başka bir dağda. Haşa ve kella. Allah, Allah'ın her şeye gücü yeter. Allah'ın her şeye gücü yeter. Ama böyle aklı evveller yok değil yani. Hem de bu adamlar, yani şimdi adını söylemeyeceğim bu adamın. Bu adam mesela böyle yapıldı, vasiyet etti bu adam yani. Abi yazar bir adam. Adını söylemeyeceğim. Böyle yaptı diyor. Hindistan'da bunu yapan çok. Allah bizim dinimize, yani e, dinimizi bize verdiği için Yüce Rabbimize ne kadar hamd etsek az. Hindistan'da öyle inanışlar var ki genç kızları canlı canlı yakıyorlar. Neymiş? Allah'a hediye ediyoruz. Onların da kendi batıl inançlarına göre. Allah'a kurban veriyoruz. Böyle bir şey olabilir mi? Maalesef değerli kardeşlerim. Şu İslam nimeti ne kadar güzel bir şey. Bugün bazı ülkelerde, Uzak Doğu ülkelerinde, Nepal, Tayland, işte Müslümanların çok zulüm gördüğü o bölgelerde öyle zulümler, öyle acayip şeyler var ki yakınlarda gördüm. İnsanlar ölmüşler, ölen insanları bir yere toplamışlar. Akbabalar, akbabalar her sene bir bayram yapılıyor. O bayramın olduğunu biliyor akbabalar. Yüzlerce akbaba, binlerce akbaba oraya toplanmış. İnsanlar ölülerin etlerini keserek akbabalara atıyorlar. Ve sonra bırakıyorlar, akbabalar üşüşüyor cenazelerin üzerine, akbabalar cenazeleri yiyor. Onların inancına göre, bu batıl inançlarına göre bu çok güzel bir şey. Allah'a hediye veriliyor. Bu kadar sapık, bu kadar basit, bu kadar saygısız, bu kadar akıldan, ilimden, mantıktan, hikmetten uzak davranışlar ki bunlar.
Bizim dinimize hamdolsun. Bizde böyle akılsızlık, mantıksızlık yok. Bizde hürmet var, bizde saygı var. Ölüye de saygı var, diriye de saygı var. İnsana saygı var, hayvana saygı var. Her şeye, canlı cansız her şeye saygı var. Çünkü her şeyi Allah yarattı. Biz yaratılanı severiz, yaradandan ötürü. Allah'ın vermiş olduğu İslam dinine hamdolsun. Onların bu batıllarını, bu sapıklıklarını görünce diyoruz ki Ya Rabbi hamdolsun sana, eğer İslam dinini bize göndermemiş olsaydın, Kur'an'ı bize göndermemiş olsaydın belki biz de bunlar gibi sapık olacaktık. Maalesef. Canlı canlı insan yakılır mı? Genç kızları canlı canlı yakıyorlar. Neymiş? Allah'a hediye ediyorlar. Böyle bir şey olabilir mi? Maalesef. Allah-u Teala فَاِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ. O küçük bir sarsıntıdır. Yani bir sarsıntıyla başlar. Bir sarsılışla başlar ve kıyamet kopar. Ardından her şeyin zor olduğunu düşündüğünüz her şeyin birden vuku bulduğunu görürsünüz diyor. فَاِذَا هُمْ بِالسَّاحِرَةِ. Yeryüzü İsrafil'in sura birinci üfleyişinde bütün insanlık ruhunu Allah'a teslim eder. İkinci üf- üfleyişinde bütün şimdiye kadar, o ana kadar yeryüzüne gelen ins, cin ne varsa yeniden hayat bulur. فَاِذَا هُمْ بِالسَّاحِرَةِ. Bir de bakarsın ki hepsi toprağın altından toprağın üstüne çıkmış, yürümeye başlamışlar, birbirlerine bakmaya başlamışlar. Ne oluyor? Bizi topraktan kim kaldırdı? Demeye başlamışlar. E tabii ki aradan binlerce yıl geçiyor ama bundan bin sene, iki bin sene, üç bin sene, beş bin sene önce ölmüş olan ruhlar o gün ayağa kalktığında sanki daha dün yaşıyorlardı da öldüler, iki üç saat sonra ayağa kalktılar gibi gelecek insanlara. E biz şimdi yaşıyoruz zamanı. üç beş bin sene önce ölenlerle üç beş bin sonra ölenler hepsi aynı şeyi söyleyecek. Hepsi, hepsi dünyada çok kısa bir zaman kaldık. iki üç saat önce ölmüştük, şimdi dirildik. Hepsi bu.
Bu, buna Allah muktedir midir?
Amenna tabii.
Buna Allah muktedirdir. Annelerimizle, babalarımızla, dedelerimizle, atalarımızla yeniden ayağa kalktığımızda sanki aramızda bir fark olmayacak. Yahu sen yüz sene önce ölmüştün. Yo ben senden yüz sene sonra öldüm. Yo. Hepsi diyecekler ki ya biz dünyaya geldik bir günden az bir zaman diliminde imtihan olduk, yaşadık. Sonra öldük, şimdi dirildik. Çok kısa bir zaman. Çok kısa bir zaman diyecekler. Bunun böyle deneceğini tabii Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz bizlere iletiyor değerli kardeşlerim. Onun da zamanı gelecek, anlatacağız. Ebsaruha khâşi'a. İnsanların gözleri kıyamet koptuğu zaman korku içerisinde olacak. Yüzleri korku ifadesiyle dopdolu olacak. Korkacaklar. Yekulûne e innâ lemerdûdûne fil hâfira e izâ kunnâ izâmen nahira kâlû tilke izen kerratun khâsira. Buraya kadar anlattık. فَاِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ فَاِذَا هُمْ بِالسَّاهِرَةِ. Bu ayet-i kerimede İbn Kesir başka ayet-i kerimelerle bu ayet-i kerimenin manasını destekliyor. Diyor ki başka bir ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz يَوْمَ يَدْعُوكُمْ فَتَسْتَجِيبُونَ بِحَمْدِهِ وَتَظُنُّونَ اِنْ لَبِثْتُمْ اِلَّا قَلِيلًا. Biz sizi haydi hayata gelin, hayata kavuşun, yeniden dirilin diye davet ettiğimizde, çağırdığımızda, ey ruhlar ayağa kalkın diye çağırdığımızda hepiniz Allah'a hamd ederek ayağa kalkarsınız. وَتَظُنُّونَ اِنْ لَبِثْتُمْ اِلَّا قَلِيلًا. Dünyada çok kısa bir zaman dilimi içerisinde yaşadığınızı düşünürsünüz. Çok kısa bir zaman dünyada kaldığınızı düşünürsünüz. İşte dünyaya sanki temel atmışçasına, demir atmışçasına dünyayı seven bizler, yeniden dirildiğimizde dünyanın bir hiç olduğunu, çok kısa bir zaman dilimi içinde, içinde yaşamış olduğumuz basit bir mekan olduğunu anlayacağız. O gün gerçek dünyayı anlamadan önce Allah'ın vermiş olduğu haberleri dikkate alarak daha şimdiden bu dünyanın basit bir dünya olduğunu, bu dünyada çok kısa bir hayat içerisinde olduğumuzu, bu dünyanın malının, mülkünün, zevkinin, sefasının geçici ve boş olduğunu, esas hayatın ahiret hayatı olduğunu daha şimdiden bilirsek değerli kardeşlerim, önlem almış oluruz. Önlem almış oluruz.
İşte o yüzden Kur'an-ı Kerim'i anlamaya ihtiyaç var. Yani her zaman söylüyorum değerli kardeşlerim, şimdi insanlar daha çok Kur'an-ı Kerim'i Arapçasından hatim etme, tekrar etme konusunda azimliler. Öyle insanlar çok. Ama diyoruz ki ey değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'i anlama konusunda da gayretli olun. Anlayın, mesajlarını anlayın, mealinden okuyun, tefsirinden okuyun. Her evimizde meal olsun, tefsir olsun, Allah'ın dediğini, ne dediğini, ne haber verdiğini, gayb aleminden bize neler ilettiğini hiç mi merak etmiyoruz? Kur'an-ı Kerim öylece toz toprak içerisinde, raflarda, dolaplarda duruyor, duvarlarda asılı. İçinde ne büyük gerçekler var, ne büyük hatırlatmalar var, ne büyük olaylar var. Kayıp alemiyle ilgili, ölüm ile ilgili, ölümden sonrasıyla ilgili, kabir alemiyle ilgili, hesapla ilgili, kitapla ilgili, meleklerle ilgili, cinlerle ilgili, hayatla ilgili ne büyük desturlar var. Merak etmiyor muyuz? Hocalar söylüyor. Vallahi hocalar devenin kulağını söyleyemiyor. Devede kulak söyleyemiyor. Niye? Bak şimdi on dakikada ne söyleyeceksin ya? Şu Kur'an-ı Kerim'in bir ayetin kelimesini saatler boyunca anlatsan anlatamazsın. on dakikada neyi söyleyeceksin? Evet. O yüzden toplumumuzda her birey Kur'an-ı Kerim'i başucu kitabı yapmalı. Manasıyla, tefsiriyle okumalı. Hem de bir tefsirden değil, birkaç tefsirden karşılaştırmalı olarak okumalı. Ben eminim ki Kur'an-ı Kerim'i eline alıp da okuyan her Müslüman takvalı olacaktır. Allah'tan hakkıyla korkacaktır. Allah'a dönecektir. Tövbe edecektir. Hayatı anlayacaktır. Ahireti anlayacaktır. Hazırlıklı olacaktır. Hüsran da olmayacaktır. Ya Batı aleminden Hristiyanlar var ya. Kur'an-ı Kerim hediye ediyorsun. Al bunu oku diyorsun. Adamın hiçbir haberi yok. Okuyayım diyor. Ben kitap okumayı severim. Bunu da okuyayım ne olacak diyor. Okuyor ki acayip bilgiler var. Beşer kitabına benzemiyor. İnsanların yazdığı bir kitaba benzemiyor. Acayip haberler dolu. Mucizevi bir kitap. Gaybi alemden haberler veren bir kitap.
Ve İslam'a giriyor. Kur'an-ı Kerim'i inceleyip de ben Müslüman olmadım diyen ben görmedim. Hakkıyla inceleyecek. Hakkı arayarak inceleyecek. Kur'an-ı Kerim'i inceleyecek. Ama bugün maalesef biz Kur'an-ı Kerim'in nesli olarak, Kur'an nesli olarak Kur'an-ı Kerim'den çok uzaklardayız. Ya hoca nereden konuşuyorsun bunları? Ya şimdi şöyle değerli kardeşlerim, toplum içerisinde yaşarken insanlarla karşı karşıya geldiğimizde soruyoruz. Değerli kardeşim, Kur'an-ı Kerim'i sen mealinden veya tefsirinden bir defa okudun mu? Hayır diyor. Hayır. Hayır. İlim ehlinden az çok okuyandan okuyandan işte soruyorsun biraz, sen okursun belki, sen biraz hacılık hocalık var sende, hadi bakalım sende var mı? Hocam işte biraz başladıydım bitiremedim, işte bir iki cüz okudum bıraktım. Kur'an-ı Kerim'in mealini baştan sona okudum diyen yüzde bir çıkmıyor. Halbuki en önemli kitap ya. Kur'an-ı Kerim. Allah'ın kitabı. Allah'ın bize gaybi alemden vermiş olduğu haberlerle dolu. Okunmaz mı? Öğrenilmez mi? Ama bu konuda büyük bir gevşekliğimiz var. İnşallah bunları tamir edeceğiz. İnşallah Kur'an-ı Kerim'i manası ve tefsiriyle birlikte okuma gayretine gireceğiz. Niyetinde olacağız. Bunun için herkes bir bütçe ayırsın, bir kitap alsın, bir tefsir alsın, evinin baş köşesine koysun. Her akşam bir saat, iki saat, yarım saat neyse vakit ayırsın, okusun. Şimdi kış vakti, geceler de uzun. Buna çok müsait yani durum şeyimiz, vaktimiz. Yani bir filmin başında, saçma sapan bir, bir, bir filmin başında saatlerce beklemektense Allah'ın kitabını okuyalım. Bir filme vermiş olduğumuz bir maça, bir futbol karşılaşmasına vermiş olduğumuz kıymeti, değeri Kur'an-ı Kerim'e vermiyorsak yazıklar olsun bize. O zaman nasıl ispat edeceğiz samimiyetimizi, ihlasımızı değerli kardeşler? Bunların hepsi bizden sorulacak. O yüzden bu konulara lütfen biraz daha dikkat edelim. Vakit ayıralım. Çünkü ateşe odun atmazsan söner. İman da öyle bir şey. O imanın da bir yakıtı var. O imanın yakıtı Kur'an'dır. O imanın yakıtı sünnettir. O imanın yakıtı tefekkürdür. Allah'ın ayetleri üzerinde düşünmektir. Bunu yapmadığımız zaman imanımız sönmeye mahkumdur değerli kardeşlerim. İnşallah gelecek dersimizde devam edeceğiz. Kalmış olduğumuz yerden.
Sanıyorum on üçüncü ayet-i kerimede kaldık. Allah cümlemizin amellerini kabul eylesin, niyetlerimizi salih eylesin, amellerimizi makbul eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.